Selamünaleyküm abi. Bunlar Adil dayının, Adil Çevik dayının boz Arapları. Dişili erkekli. Ayaklarında boncuk var zaten. Bunlar da Mustafa Çul abinin beyazlarından bir takım yavru. Ayaklarında mavi boncuk var zaten. Yumurta kardeşi. Abi bunlar da kısaslı Araplar. Dişili erkekli. Bizzat Şenol abinin gidip kendisinden aldığımız kuşlar. Ankara'dan. Kendisinden teslim aldığımız. Ayaklarında beyaz boncuk var. Bunlar da yine Adil Çevik dayının dumanlıları. Dişili erkekli abi. Ayağında kırmızı boncuklar mevcuttur. Karışmasın diye. Abi bunlar da feleksiz beyazlar. Dişili erkekli. Zaten üstlerinde siyah çeçilip kalemle boyanmış. İkisi de uçmuş oynamıştır ama atmacadan dolayı uçuramadık. Dişi de son teke gelmiş. Bunlar da böyle kaldı abi. Abi bu da feleksiz beyazlardan dişi. Ayağında pembe boncuk var. Bu da hiç uçmamış. Dışarı yüzü görmemiştir. Abi bu da kısaslı Araplardan. Az önceki kısaslı Arapların erkek yavrusu. Bu da hiç uçmamıştır. Erkektir. Abi bunlar da yine Mustafa Çul abinin beyazlarından bir takım. Bunların ayaklarında falan boncuk yok abi. Zaten öbürlerinde mavi boncuk var. Bunlar da boncuksuz. Bunlar da bir küçük yavru. Abi bunlar da Sarı Selim abinin Araplarından. Şeref ağalardan. Ayaklarında zaten mavi boncuk var. Dişili erkekli. Bu da böyle bir tane dumanlı abi. Yine Şenol abiden almıştık. Erkeğini kaçırdık. Dişisi tek kaldı. Zaten bu da ayna kuyruk falan tek kuş zaten. Dişidir kuşumuz. Alana satana herkese hayırlı uğurlu olsun.